Merhaba hocam.
Merhabalar.
Bana KPSS 2024'te çıkacak eğitim bilimlerinden bir soru söyleyebilir misiniz?
Hemen söyleyeyim. ÖSYM'nin öğrenme psikolojisinde sevdiği bir kavram var. Koşullu uyarıcı, koşulsuz uyarıcı duymuşsundur. Pavlov'un klasik koşullanması. Her sene 80 sorunun biri çok aşırı bir sürpriz olmazsa bu oluyor. Burada uyarıcılar ve tepkiler karışabiliyor. Özellikle de koşullu uyarıcı mı, koşulsuz uyarıcı mı? Hemen sana şöyle basit bir strateji vereceğim. Mesela sıcakta her insan terler mi? Terler. Buradaki sıcakta terleme bir reflekstir değil mi? Refleksif olanlar koşulsuzdur. Buradaki sıcak koşulsuz uyarıcı, buradaki terleme koşulsuz tepki, tamam? Yani refleks olanları koşulsuz olarak düşün. Peki sınava girince terliyor muyuz veya heyecanlanıyor muyuz? Evet.
Evet.
Normalde her insan sınava girince heyecanlanır veya terler mi? Hayır. Demek ki bir yaşantıya bağlı olarak öğrenilme varsa veya yaşantı varsa bunlar da koşullu oluyor. Sınav başlangıçta benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Nötr bir uyarıcı. Ama sınava girip heyecanlanınca burada sınav, daha doğrusu nötr neye dönüşüyor? Koşullu uyarıcıya dönüşüyor. Buradaki terleme ne oluyor? Koşullu tepki oluyor. Bu şekilde refleksif olanlar koşulsuzlar, öğrenilmiş olanlar koşullar diye ayırabiliriz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Görüşürüz.